Hazır sipariş masada, yapıyor bu işi tat kalmıyor havada. Yer yok masada, korkmuyorsun kasada. Üç kuşak lezzet dededen toruna. Altı şube bu künefede Big Boss. Aramana gerek yok, geldi bak ding dong. Tadı damağını hazmide de yer çok. Hollywood gibi bura master'da en son. Hanzade künefe yapıyor bu işi tat götürüyor Antep'e. Üç kuşak en az saklı bir formül. Ünlüler geçidi bu kendine yer bul. Han.